Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber koşu bandında yürüyoruz. Serebral serebral palsili olduğum için tam da düzgün telaffuz edemiyorum ama bunu gündelik yapmam gerekiyor. Ödevlerimi bitirdikten sonra her gündelik bunu yapıyorum. Bu da benim bir görevim. Şu anda gördüğünüz gibi burada nabzım, ne kadar koy yaptığım, ne kadar dikkat, ne kadar saniyedir burada o falan her şeyi yazıyor. Şu da zaten stadyumu tamamlamak gibi bir şey. Lap tamamlamak demek. Doğru değil mi?
Tur. Lap tur demek.
Lap tur demek işte. Bu arada bu bağlı olan şey ne diye soruyorsanız, bu düştüğüm anda yuvarlanıp kafamı vur, sertçe vurmayayım diye düştüğüm anda çekecek ve ve benim hızlıca yere kafamı vurmamam sağlayacak. Şu anda da kaç kilometredeyiz baba? Hızdayız. Speed yazan yer hız arkadaşlar. Anam! üç yüze çıkardın. Şurada da push yazan yerde de benim nabzım var ama bu videoyu da burada bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.